Evet arkadaşlar. Farmımızın on dokuzuncu saati bitti. yirminci saat son saatimize giriyoruz. Yani bugün bir garip, özellikle son bir saatte attığı itemleri size göstereceğim. Bakın Pilium artı altı bir tane düz. Wrecker artı altı yine bir tane düz. Bu da inanılmaz para eden bir item. Keşke çıksaydı. Ve en son beni sevindir. Ekranda şeyi gördüm. Sarı halini gördüm. Abi düşene bak. Glacier demişti. Large Breaker artıya düştü. Yani yapacak bir şey yok. Son bir saatimiz. Şunların bir tanesinden bir tanesi gelse. Ya muhtemelen şu Pilium gelmiyor diyorlar ama bilmiyorum, denemek lazım. Bu Cracker da belki geliyor mudur? İlk defa Cracker aldım bu arada. E, üçüncü günü bitiriyorum. Yani ne diyelim? İnşallah düşer diyelim. Bir saatimiz daha devam etsin. Ama şuna çok üzüldüm ya. Bunun çünkü ekranda düşerken şeyini gördüm. Animasyonun böyle sarı renk olduğunu gördüm. Çok umutla bakmıştım. Yapacak bir şey yok.